Merhaba arkadaşlar. Buket'le Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir soru cevap açılımı yapıyor olacağım. Şimdi kendi hayatınızda nesneye, kişiye, olaya, duruma bir şekilde bugünkü yaranız neyse sizin için neyi merak ediyorsanız bu sorun ya da bu meseleyle ilgili arkadaşlar niyetinizi niyetlendikten sonra ben geçmişte niye böyle oldu, bugününüzde neler oluyor, gelecekte de ne olacak cevaplarını bulmaya çalışıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi sizin elinizde bir ustalık var ve bu ustalığı hakkını vere vere yapıyorsunuz. Ve e, iki kişi sizin önünüzde size saygı duyuyor, sizin isteklerinizi gerçekleştirmek adına yani bir kere e, hem heves ediyorlar hem de cesaret gösteriyorlar hem de emek veriyorlar. Yani sizin işinizin ustalığıyla yaptığını bildiğiniz bir konuda önünüzde iki kişiden de saygınlığınızı bekliyorsunuz ve bu konu bir durum neyse gerçekten parasal bir mücadele gerektirmiş. Yani önünüzde bununla alakalı parasal bir mücadele gerektirmiş. Mücadelenizi etmişsiniz ama istediğiniz noktaya ulaşamamışsınız. Ummadıklarınızdan ya da bazı engellerle sizi bu mücadele, ustalığınızı elinizden geldiğince en doğrusunu yapmanıza rağmen verilecek olan mücadelelerin sonu sizin adınıza yıkımla sonuçlanmış. Şimdi bu yıkımın e, bugünkü sıkıntısı bariz belli ama umudu zaten umut veren, yani önünü zaten açacak bir sıkıntı olarak göstermekte. Şimdi bu sıkıntıyı kırk yaş üstü bir erkeğin, e, Koç burcu olur bu insan, bu insan Aslan burcu olur, Yay burcu olur. Böyle cesaretli, böyle güzel hareketi seven, başlangıç yapmayı çok seven kırklı yaşlarda ya da kırk yaş üstü bir erkekten gelecek olan çok güzel iletişim halinde olduğunuz bir süreciniz var. Bakın, geçmişiniz her neyse bu niyetlendiğiniz konu. Gerçekten sizi sıkıntıya düşürecek bir sonuç elde etmişsiniz. Ama kader çarkınız çıkmış. Şans artık yaver gidecek bu adamın da size yardımıyla. Şimdi bu adam siz misiniz? Yoksa bu adam size el uzatan o kişi midir bilmiyorum. Ama el uzatan biri ise tutun eli. Yani o eli tutun. E çünkü kader çarkı kaderinizde zaten artık bu sıkıntıya dair halletmek yönünde. Şanssızlığınızı kırdığınız bir süreç var diyebiliriz arkadaşlar. Şanssızlığınızı. Yani şansınız açık bundan sonra ki bakın ailede ve evlilik hayatında kutlama gerektirecek bazı sonuçlar verecek. Yani siz zaten bugününüzde artık var olan şansınızın yaver gittiği sürecin farkında. Hele ki o insanın da yardımını almışsınız arkadaşlar. Ya da alın, ihmal etmeyin ki gelecek nasıl olsun.
Bir kere çok güzel başlangıçlara gebe niyetiniz. Yani siz gelecekte bu evliliğin de kutlama sağlayabileceği bir süreç olacak. Evet, çok güzel bir başlangıcınız var ve siz bugününüzün kutlayacak olduğunu bildiğiniz şeyin yarınlarında güzel başlangıç sağlarken daha da ilerisini düşüneceğiniz, umutla düşüneceğiniz, ümidinizi yeşertecek bazı gelişmeler yaşıyor olabileceksiniz. Sadece şunu da söylemek isterim. E, bu ne demektir biliyor musunuz? Bugünkü şartlarınızdan çok çok daha iyi imkanlarınız olacak sizin. Niyetiniz her neyse dediğim gibi bir kutlama yapacaksınız, bir başlangıç sizi bekliyor. Ümitleriniz inanılmaz, size yarınlar vaat eden ümitler gelecek sağlayacak. Ama evet, yarınızda mutlu olacaksınız. Güzel başlangıçlarınız var ama sizi bir konuda bir ama derken görüyorum. Yani bunu da şöyle diyebiliriz. Sizin umut ettiğiniz şey kutlamalara sebebiyet verir çünkü geçmişten eser kalmayacak. Rahatlamanıza sebebiyet verir çünkü çok ciddi güzel gelişmeler, başlangıçlar sizi bekliyor. Ama siz yüzde yüz istiyorsunuz ya, yüzde doksan dokuz olacak. Burada memnuniyetsiz olan sizsiniz. Yani şartlarınız, imkanlarınız zaten sizin çok elverişli bir şekilde önünüzü açmaya gebeyken orada sizin bir şeye ama dediğiniz çıkmış. Bu amayı da sadece siz kendi kendinize zihnen yaptığınızdan bahsediyor. İmkanlarınız buna zaten ciddi bir müsaitliği varken siz kendi kendinize bir ama diyorsunuz da mutsuzsunuz. Niyetlendiğiniz konunuz her neyse arkadaşlar, bilin ki hele ki önümüzdeki süreçle bunu ciddi anlamda yolunu açacaksınız. Sadece burada ama demek sizin elinizde kalacak. Ben sadece görebildiklerime rehberlik etmeye çalıştım. Soru cevap şeklinde geçmiş ve bugününüz gelecek olarak baktığımda niyetiniz her neyse olacak olanları böyle öngörüyor açılımımız. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Her zaman söylüyorum, sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin ve herkes kalbinin ekmeğini yesin, evrene olumlu enerjiler gönderin. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar da başta sağlıklı kalın ve hepiniz hoşça kalın.